Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Adım Bale serimize 3. bölümüyle devam ediyoruz. Adamın cümlesini bitirmesiyle savunma oyuncularının bir kez daha aşmaya başlayan o çocuk takım arkadaşlarının birine pas vermek yerine kalecinin köşesine doğru sert bir şut çekti. Takım arkadaşları gol sevincini paylaşmak için ona doğru koştulardı. Fakat çocuğun hızına yetişemiyorlardı. Demek ki bu çocuk koşabiliyor, çalım atabiliyor ve üstüne üstlük şut da çekebiliyordu. Rod amma etkileyici bir çocuktu. Çocuk diye geçirdi içinden. Cardiff Belediyesi tarafından atanmış <gasps> antrenör harika oyuncu oynuyorsun Greenland diye bağırdı. İzlediğin kişinin adını öğrenme her zaman iyidir. Maçın sonunda rakiple el sıkışan çocuk Rod'un anne ve babası, büyük babası ve ablası olduğunu tahmin ettiği kişilerin yanına koştu. Adam Greenland tavırlarından hoşlanmıştı. Çocuk kibar, alçak gönüllü ve ailesiyle ilgiliydi. Böylesine yetenekli olmaktan birazcık utanıyordu sanki. Bu alışılmadık bir durum ve yetenekli bir genç oyuncu aranan en önemli özelliklerinden biriydi. Belki de bugün Rod için düşündüğünden daha ilginç olacaktı. İstersen dünyanın en yetenekli futbolcusu ol. Hal ve tavırların düzgün değilse işlerin yolunda gitmeyecektir. Rod yıllardır içinde konuşmayı defalarca yapmıştır. Evet, kendine güvenmen gerekir. Fakat sıkı çalışmayı ve kendini geliştirmeyi arzulaman da lazım. Greenland daha yolun başında sayılırdı. Rod'un izlediği çocuklar genellikle tek tek bir harika oyun çıkarır ve sonraki maçında varlık gösteremezlerdi. Bir oyuncu gerçekten iyi olduğunda adı duyulmaya başladı. Rakip takımlar onu yakından takip eder ve her zaman numaralarını sergilemesine fırsat tanımazlardı. Rod'un Greenland aynı performansı bir daha sergileyemeyeceğini bekleyip görmesi gerekecekti. Yarım saat sonra çocuk sahaya geri döndü. Isınmaya başladı. Kollarını gerip gerip bacaklarını sallıyordu. Yerinde duramıyordu. Sanki tekrar oynayacağı için heyecanlı olduğu belliydi. Topu ayağına aldığı ilk birkaç sefer yerinden fırlayan bir savunma oyuncusunu faul yaparak Greenwood'u durdurdu. Yığıldığı çimenlerin üzerine hemen kalkan Greenwood hakeme bir kez olsun yakınmadı. Rod'un da tahmin ettiği üzere Greenwood adı turnuvada duyulmuştu. Şu an çocuk en büyük sınavını veriyordu. Topu dördüncü kez ayağına aldıkta bir takım arkadaşı ustaca verkaç yaptı ve ardıyla o şeyi birdenbire buluverdi. Hareket edebileceği bir alan. En büyük oyuncular bu alana yoktan var edebilenlerdir. Rod'un öğrendiği en büyük derslerden biri de buydu. Adam aklına başarı ve hızlı ayak hareketleri diye bir not daha düşündü. Göz açıp kapayıncaya dek sağ kanatta hızlıca ilerleyen ufaklık takımın forvetine harika bir çapraz gol pası attı. 1-0. Bu çocuk diğer herkesten farklı bir klasmandaydı adeta. Maç 8-1 bitti. 3 gol atan Greenholt 3 tane gol pası vermişti. Üstelik yorulmamıştı bile. Greenholt çıktığı her maçta kilit rol üstlenmesinin giderek artan ve heyecanla izliyordu. Rod mesleğini kayda değer bir getiren günlerden biriydi. Gün çocuk küçük çünkü izlediği bu çocuk eşsiz bir yeteneğe sahipti. Southampton'ın Greenholt altyapısında katmak isteyeceğine adım gibi emindi. Greenholt Rod'un gereken yetenek gerekse tavır açısından tam aralığı oyuncuydu. Böylesi durumlarda hızlı ve hareket etmek gerekirdi. Çünkü etrafta başka hangi takımların yetenek avcılarının olduğunu bilemezdiniz. Ancak kurallara uymak da önemliydi. Takımlar sahadan ayrılırken taç çizgisine doğru ilerleyen Rod antrenöre kendini tanıttı. Rod'un profesyonel bir yetenek avcısı olduğunu öğrenince sevinen antrenör adamı Greenholt ve babası Frank ile tanıştırdı.
Merhaba, sizinle tanışacağım çok memnun oldum. Benim adım Rod ve Southampton Futbol Kulübü'nün adında yetenek avcılığı yapıyorum. Hat-trickler yapan o inanılmaz yetenekli çocuğunuz muş sanırım. Frank gururla başını salladı. Evet, adı Greenwald Balde. Bugün iyi gününde tabii takımın geri kalanında öyle. Başının sallama sırası Rod'daydı. Çocuğun çok yetenekli olduğu açık. Şu an herhangi bir takım için oynuyor mu? Semtimiz ve okullar takımlarda oynuyor sadece. Greenwald, Belçik'teki okul akademisi ziyaret etmesi gerekmesini gerçekten çok isterim. Gelip birkaç idmana katılsın. Baba, bakalım memnun kalacak mı? İşte bu da kart vizitim. Lütfen teklifimi düşünün ve ilginizi çekerse beni arayın. Greenwald gerçekten düzgün bir çocuğa benziyor. Ben elimizden geleni inanılmaz bir futbolcu olacak özgüven var. <sighs> Harbiden varmış ha. Adamın kart vizitini alıp eline sıkan Frank, teşekkür ederim Rod. Seninle tanışmak çok büyük memnunluk oldu dedi. Rod, Greenwood'a saygılı davrandığını kimden aldığını anlayabiliyordu. Oğlumla ve eşimle konuşup seninle en kısa zamanda temasa geçeceğim dedi. <sighs> Bunun sayesinde Greenwald futbolcunun aşağısını tavanının en alt bölgesini tamamladı. Azizlerle antrenman. Rod Greenwood'a gülümseyip çocuğunun eline hevesle sıkarak "Merhaba Greenwood" dedi. Southampton Futbol Kulübü'nün bu kentteki şubesine hoş geldin. Zaman zaman ayırıp da bizi ziyaret edebileceğin için teşekkürler. Utangaç bir tavırla gülümseyen Greenwood buraya babasıyla geldiği için mutluydu. Şu an yaşananlara inanamıyordu. Frank ve David turnuvanın hem ardından oğulları boynuna sarıldı. Turnuvaya galip ve en iyi oyuncu madalyalarını yatağına gittikten sonra Rod'u davetine konuşmuşlardı. Annesi böyle yoğun bir idman temposunu oğullarını zorlamasından korkuyordu. Derslerine karşı yeterince ilgisiz zaten diye uyarmıştı kocasına. Fakat Sonunda bu kararı Green'in vermesi gerektiğini konusunda hemfikir olmuşlardı. Ertesi gün okuldan dönen oğullarının durumunu açıkladıklarında Greenat hayatının en mutlu anlarını yaşadı. O koltuğun üzerinde zıpladığı, salonun dans ederek dolaştı. Şimdi diye dek hiç böyle güzel bir haber almamıştım diye Shot'un onların idmanına katılmak istiyor. Anne ve baba izin verin, verin de gideyim. Ya elimde bir daha böyle bir fırsat geçmez. Hem uzak bir yerde değil. Derslerime daha fazla çalışacağımı size söz veriyorum dedi. Evet arkadaşlar. 3. bölümümüzün sonu burada bitti. Böylece Greenwood yeni bir hayata başlayacak ve futbolculuk yeteneğine devam edecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlara emek veriyorum. Lütfen emeğimin karşılığını siz verin istiyorum. Bildirimleri açın ve ilk siz haberdar olun. Görüşmek üzere ve bay bay.